Ettin. Karnımda Hazal. Bebek hastalandı. Birine verdim. Bakamıyorduk. Çare çözüm bulamadım. Bulamadım. Ben bir yalanın içine hapsoldum. Çıkamadım oradan, çıkamadım, çıkamadım. Haklısın. Ben yaptım, ben yenildim, ben zaafıma, ben Cengiz'e olan aşkıma yenildim. Haklısın ablacığım. Haklısın. Ama bir Melike bil. Sen içeride hapiste, ben 20 yıl vicdanıma hapsoldum. Affet. Affet beni ablacığım, affet. Affet. Affet beni, affet beni, bir kere affet. Sana bütün yaptıklarım için, şu iki genç kızın hakkına girdiğim için, bütün günahlarım için, Allah rızası için beni affet Melike.
Seni Allah affetsin. Benim kardeşim değilsin.